Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ve Oğuz'un hikayesinin.
Telefonumda sadece sana anlatıyor.
Hoş geldiniz. Burada size Oğuz ile Suzan'ın aşk hikayesini anlatacağım. Buradan devam edelim. Buyurun. Burada arkadaşlarım size yardımcı olacak.
Tamam, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Bugün size, sizlere dorak taşını tanıtacağız. İlk öncelikle dorak taşı sadece bu yörede bulunan bir şeydir, taştır. Ee, dorak taşında, dorak taşı genellikle yoğurdu süzmek için kullanılır. Bu taş e, yoğurdun suyunu çekerek süzme yoğurt haline getirir.
Evet, tamam, teşekkür ederim.
Evet çocuklar, burası neydi?
Yedi!
Ne işe yarıyordu söyleyecek olan var mı?
Evet, evet, evet. Sağlaması için.
Çok güzel. Hadi bakalım devam edelim.
Eski evlerin kapılarının üzerinde kenar kenar motifler görebilirsiniz. Bu motifler ise olduğunu ve birçok bitki ve hayvan türü olduğunu anlatıyor.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burası Koramaz Vadisi. Koramaz Vadisi bir yürüyüş yolu ve bisiklet yolu olarak insanlar tarafından kullanılan bir yoldur. Koramaz Vadisi bir depremin oluşturduğu deprem yarığıyla oluşan bir vadidir.
Buradaki bitkilerden kök boya elde edilir. Bu bitkiler cehre, papatya ve ısırgan otundan gilaboru da bir önemli, insanlar sağlığından önemli bir içecektir.
Koramaz Dağı'ndan ismi esinlenen bir vadi olan Koramaz Vadisi'dir. Koramaz Vadisi böyle Veske, Turan, Ağırnas ve Bağpınar'dan geçen bir deprem yarığıdır.
Gidiyoruz yukarı doğru, şey, karşıya doğru gidiyoruz şimdi. Baktığımızda Koramaz Vadisi gördüğünüz gibi.
Köyde kaç tane ok kemeri vardır?
Muhammed Ali.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mimar Sinan'ın evini ziyarete geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burası Mimar Sinan'ın yaşadığı ev. Mimar Sinan burada yirmi üç yaşına kadar yaşadı.
Buradaki aslanlar bura, bu gücü temsil etmektedir ve buranın daima korunduğunu göstermektedir.
İlgili bölgede, yani Ağırnas'ta doğmuş, büyümüş, etrafı başkalarından daha çok bilen, buranın sokaklarında dolaşan çocuklarımız daha fazla bilgi sahibi olsun, etrafı daha iyi anlayabilsin, sorulan sorulara cevap versin, buranın simge ismi olan Sinan'ı anlayabilsin, Sinan'ın torunu olduğunu kavrayabilsin diye böyle bir projeyi hayata geçirdik. Proje fikri Kayseri Kent Konseyi tarafından hayata geçirildi. Tabii birçok şeyimiz var, kurumumuz var, paydaş kurumumuz var. Kayseri Valiliği, İl Kültür Müdürlüğü, Müze Müdürlüğü, Mimarlar Odası, Mimar Sinan Araştırma Merkezi, Kapadokya Kültepe Koramaz Derneği gibi adını çok da tabii Ağırnas, Osman Yücel İlkokulu, Ortaokulu bunlar da vardı. Özellikle toplu halde resmi e, ziyaretlerde veya protokol geldiğinde çok rahatlıkla e, önce öğretmenlerinden ve okuldan izin almak şartıyla, onu tabii ki söylüyoruz, ailelerinden dolayısıyla izin alınıyor. E, bu gruplara gezdirebilirler, e, bu gruplara istediği bilgiyi verebilirler, protokolde e, kendilerine sorulan sorulara yanıt verebilirler. Bu noktada donanımlı haldeler.
Bizler Ağırnas Kaşifleri adlı projeyle aslında geçmişin köklerini kullanarak bugünün çocuklarını geleceğe hazırlamaya çalıştık. E, kültürel mirasını tanıyan, ona sahip çıkan bir nesil yetiştirmek istedik. E, bildiğiniz üzere e, kültürel mirası tanıyıp koruyabilmek için önce onu tanımak, anlamak ve sevmek gerekir. Bizler de aslında bu proje sayesinde bir kültürle bütünleşme sağlamaya çalıştık ve bu sayede öğrencilerin aslında bu bölgeyi tanımasını ve sevmesini sağladık. Ee, aslında hem coğrafi işaretlerden de bahsettik, yöresel şeylerden bahsettik. Örneğin Dorak Taşı'ndan bahsettik, çocuklara e, Koramaz Vadisi'nde yetişen endemik bitkilerden bahsettik. E, yaptığımız şey aslında sadece geçmişi ve bugünü ilgilendiren bir şey değildi. Sonuçta bu çocuklar geleceğe hazırlanan çocuklar ve gelecekte bir meslek sahibi olacaklar. Aslında olacakları mesleklere de biz bir kapı aralamaya çalıştık. Ee, belki öğrencilerden bir tanesi dorak taşı ustası olacak ileride. Belki bir tanesi inşaat mühendisi olacak ve e, yapacağı inşaatlarda belki bu bölgedeki Mimar Sinan'ın yaptığı bazı şeyleri kullanacak. Ee, belki de bir tanesi gerçekten Mimar Sinan olacak. Ee, bunları düşünmek gerçekten heyecan verici. Ee, biz öğrenciye en azından bir farkındalık yaratmaya çalıştık bu projeyle. Ee, güzel şeyleri ileride görebileceğiz. Tabii ki bazı değişimler çok hızlı görülmüyor. E, fakat gelecekte bu öğrencilerin buraya sahip çıktıklarını ve burada öğrendiklerini belki ilerideki mesleklerinde kullanabiliyor olacakları e, bizim aslında amacımız bunlar. Bunlar bize heyecan veriyor.
E, burası Ağırnas memleketi olduğu için Mimar Sinan'ın memleketi burası. Biz burada torunları, torunlarıyız ve burayı e, mirasımızı tanıtmak için buradayız.